Merhaba, şimdi emeklilik planlarından başlayacağız. Emeklilik planlarının neler olduğunu bahsedeceğim. Neden plan düzenlenir ya da planın özellikleri nelerdir kısmını emeklilik sözleşmesi düzenlemiş olan bir katılımcı açısından planın öneminin ne olduğunu öğrenmiş olacağız. Emeklilik planı, plan kapsamındaki kapsamında katılımcıya sunulan fonlara giriş aidatına, yönetim gider kesintilerine ve toplam fon toplam gider kesintilerine dair bilgileri, bunlara ilişkin hesaplamaları ve emeklilik sözleşmesinin uygulanmasına dair diğer teknik esasları içeren bir belge ya da bir bilgi içeriği kapsayan bir form diye düşünelim. Emeklilik planı, bireysel emeklilik planı ya da grup emeklilik planı olarak düzenlenebilir. Hazine Müsteşarlığı emeklilik planında mevzuata aykırı bulunan ya da katılımcının ve varsa sponsor kuruluşun hak ve menfaatlerinin korunması açısından uygulanmasında sakınca görülen hususların değiştirilmesini isteyebilir. Emeklilik planına ek olarak harcama ve karlılık analizleriyle benzeri diğer bilgilerin müsteşarlığa gönderilmesini talep edebilir. Emeklilik planı, Emeklilik Gözetim Merkezi nezdinde işletilen elektronik plan tanımlama yani e-plan sisteminde kayıt altına alınır. Emeklilik planında önemli unsurlardan bir tanesi, katılımcılar bireysel emeklilik sözleşmesi imzalarken tüm katılımcılara emeklilik şirketinin bireysel emeklilik aracıları tarafından bir risk getiri profili anketi düzenlettirilir. Ve bu anket sonuçlandığı anda verilen anketteki sorulara verilen cevapların sonrasında katılımcıların <clears throat> muhafazakar, dengeli ya da agresif yapıda oldukları, yani almayı düşündükleri paralarını, katkı paylarını yönlendirmeyi düşündükleri fonları ne şekilde seçmeleri gerektiği konusunda kendilerine bir bilgi verilir. Ve bu bilgi verildiği anda aslında katılımcıların muhafazakar, dengeli ya da agresif yapılarının arka planında kendilerine nasıl e, fonlardan oluşan bir planın uygun olduğu da ortaya çıkmış olur. Ve emeklilik şirketlerinin çok fazla sayıda fonları olduğundan bütün bu fonlarla ilgili olarak fonların özellikleri, gider kesintileri, fonların yönetimleri, yönetim gider kesintileri artı fon toplam gider kesintileri, giriş aidatları gibi tüm bilgilerin katılımcılara ayrıca bildirilmesi, aktarılması gerekir. Emeklilik planları tüm bu bilgileri içeren katılımcılara dahil oldukları bireysel emeklilik sözleşmesi kapsamında katkı paylarının nerelerde, hangi koşullarda ve hangi maliyetlerle değerlendirilecek olduğunu gösteren bir bilgidir.
Katkı payları <clears throat> bireysel emeklilik sözleşmesi düzenlendikten ve yürürlüğe girdikten sonra ödenmesi gerekli olan ya da mutlaka ödeme yapılması gereken paralardır ya da e, bir nevi sigortadaki prim olarak ifade ettiğimiz değerin bireysel emeklilik sistemindeki uyarlanmasıdır. Katkı payları şirket hesaplarına nakden intikalini takip eden en geç ikinci iş gününde katılımcı ya da varsa sponsor kuruluş tarafından belirlenen için gerekli talimatlar verilerek yatırıma yönlendirilir. Belirlenen fonlar dediğim kısım biraz evvel emeklilik planlarının oluşturulması sürecinde bireysel emeklilik aracılarının yönlendirilmesi, yönlendirmesi ya da katılımcıların tercihlerine göre hangi fonların alınması gerektiğine karar verildikten sonra katkı payı miktarının belirlenmesi ve bu katkı paylarının da <laughs> katılımcı tarafından hesaba aktarıldığını izleyen iki iş günü içerisinde katkı paylarının istenilen yatırım fonlarına yönlendirilmesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Şirket hesaplarına intikal etmekle birlikte kime ait olduğu bilinemeyen ödemeler intikal tarihini mütakip iki iş günü içinde kaynağına iade edilir. Buradaki önemli durumlardan bir tanesi şirket hesabına intikal eden ama kime ait olduğu bilinmeyen bir hesabın, bir ödemenin iki iş gününde kaynağına iade edilmesi dediğimizde aslında aktarılan paranın kişi adıyla ilgili bir bilgi içermediğini, herhangi bir bankadan bir ödeme talimatıyla geldiğini biliyoruz. Geldiği kaynak olarak baktığımızda ise yine bankaya paranın geri iade edilmesi gibi bir durum söz konusu. Grup emeklilik sözleşmelerinde katkı paylarının takip edildiği hesaplar biraz daha farklılık göstermekte. Sponsor kuruluş tarafından bir işveren grup emeklilik sözleşmesine dayanarak çalışanlarının ad ve hesabına ödenen katkı payları ile bunların getirileri işveren grup emeklilik sözleşmesine bağlı olarak açılan katılımcılara ait bireysel emeklilik planlarında hesaplarında takip edilir. Dernek, vakıf, sandık ya da tüzel kişiliğe haiz meslek kuruluşu tarafından üyeleri hesabına ödenen katkı payları da işveren grup emeklilik sözleşmesi kapsamında değerlendirilir. Katılımcının ödediği katkı payları ile bunların getirileri gruba bağlı bireysel emeklilik sözleşmesine göre açılan bireysel emeklilik hesabında takip edilir. İşveren sıfatıyla yalnızca işveren grup emeklilik sözleşmesi kapsamında katkı payı ödemesi de yapılabilir. Sponsor kuruluşu olmayan bir grup emeklilik planına dahil olan katılımcı tarafından ödenen katkı payları ile bunların getirileri gruba bağlı bireysel emeklilik sözleşmesine göre açılan bireysel emeklilik hesabında takip edilir.
Hak kazanma süresi, özellikle grup emeklilik sözleşmelerinde hak kazanma süresi ve hak kazanılan birikimle ilgili bir değişiklik özellikle de bir Ocak iki bin on üç tarihinde yürürlüğe giren yeni yönetmelikle karşımıza çıktı. Daha evvelki süreçte özellikle de iki bin dokuz yılında dokuz Ağustos iki bin dokuz tarihinden itibaren kullanılan ve bir Ocak iki bin on üç tarihinde yürürlükten kalkan yönetmelikte yine hak kazanma süresinden, hak edişten bahsediyorduk. Vesting adıyla ifade ettiğimiz bir kavram vardı. Fakat yeni yönetmelikte hak kazanma süresi biraz daha değişikliğe uğradı. Süre değişti, özellikleri değişti. Hak kazanma süresi dediğim süre, sponsor kuruluş tarafından ödenen katkı payları ile <coughs> bunların getirilerinin tamamına ya da bir kısmına katılımcı tarafından hak kazanılması için işveren grup emeklilik sözleşmesinde belirlenen süre, belirtilmiş olan süre olarak karşımıza çıkmakta. Sponsor kuruluşun ödeme yaptığı bireysel emeklilik sözleşmesi kapsamındaki tüm grup emeklilik sözleşmesi adını alan sözleşmelerde katılımcılar kendileri ödeme yapmadıklarından dolayı, bir sponsor tarafından ödeme yapıldığından dolayı aslında ödenmiş olan paralara hak kazanmaları ya da o paraları alabilmeleri için belli bir zamanın geçmesi gerektiği daha evvelki yönetmelikte de bildirilmişti. Fakat bu süreyi yeni yönetmelik biraz daha ileri bir tarihe, daha uzun bir tarihe getirdi ve dedi ki grup emeklilik sözleşmesinde katılımcıların işveren tarafından kendi hesaplarına yatırılmış olan parayı hak edebilmeleri, hak kazanabilme, kazanabilmeleri için yedi yıldan daha fazla olmayacak bir süre belirlenmesi gerekir. Bir yıldan az, yedi yıldan fazla olmayacak bir süre diye ifade ettiğimiz anda aslında bu süre katılımcının sponsor kuruluşun kendi adına yatırmış olan parayı alabilmesi için ne kadar süre beklemesi gerektiğini de ifade ediyor. İşveren grup emeklilik sözleşmesinde yıllara göre uygulanacak olan bir hak kazanma oranı var ve bunu da bir tablo olarak göstermek mümkün. Şimdi tabloya baktığımız anda yıllara göre asgari hak kazanma oranları tablosu diyorum. Sözleşme yılı sonu itibariyle asgari hak kazanma oranını yüzdesel olarak ifade ediyoruz. Sözleşmede belirlenen hak kazanma süresini yıl olarak gösteriyoruz. Ve diyoruz ki hak kazanma süresi bir yıldan az olamaz. Şimdi sözleşme sonuna göre, <laughs> sözleşme yılı sonu itibariyle hak kazanma oranına bakıldığında bir yıldan kısa bir zamanda hak kazanma mümkün değil. İki yıllık bir zamandan bahsediyorsam iki yıldan ilk yılı için kazanma, hak kazanma oranı sıfır, ikinci yıl için hak kazanma oranı yüzde yüz.
üç yıllık bir hak kazanma süresi belirtilmişse ilk iki yıl için hak kazanma oranı yüzde sıfır, üçüncü yıl için yüzde yüz. dört yıldan bahsediyorsak eğer, dört yıllık hak kazanma süresi belirtilen sözleşmelerde ilk iki yıl için hak kazanma oranı sıfır, üçüncü yıl için yüzde yetmiş beş, dördüncü yıl için yüzde yüz olarak uygulanmakta. beş yıldan bahsedilen hak kazanma sürelerinde yine ilk iki yılda hak kazanma oranı sıfır, üçüncü yılda yüzde altmış, dördüncü yılda yüzde seksen, beşinci yılda yüzde yüz. Yani sözleşmede beş yıl hak kazanma süresi olarak gösterilen ve sponsorun ödeme yaptığı bir grup emeklilik sözleşmesinde katılımcı eğer üçüncü yılda sistemden ayrılırsa birikmiş olan parasının yüzde altmışına denk gelen kısmını alabilecek ama beşinci yılda ayrılırsa parasının yüzde yüzünü alabilecek diye çok net bir şekilde söyleyebiliyoruz. altı yıl süre belirtilmesi durumunda yine ilk iki yıl için oran sıfır, üçüncü yıl yüzde altmış, dördüncü yıl yüzde yetmiş, beşinci yıl yüzde seksen ve altıncı yıl yüzde yüz. yedi yıl olarak baktığımız anda ise ilk iki yıl yüzde sıfır, üçüncü yıl yüzde elli, dördüncü yıl yüzde altmış, beşinci yıl yüzde yetmiş, altıncı yıl yüzde seksen ve de yedinci yıl yüzde yüz. Dikkat edecek olursanız kademeli olarak hak kazanma oranları ile ilgili artışlar meydana geliyor. Ve buradaki en önemli faktör katılımcıların sistemde mümkün olduğu kadar uzun süre kalması aslında teşvik edilmeye çalışılıyor. Grup emeklilik sözleşmesinden bahsettiğimizi ve ödemenin sponsor kuruluş olarak e, patron ya da işveren tarafından yapıldığını düşündüğümüz andaysa karşımıza şöyle bir durum çıkıyor. İşverenler aslında çalışanlarının kendilerinde kalma süreleri, çalışma sürelerini biraz daha fazlalaştırmak ya da yanlarında çalışılma süresine artışını teşvik etmek için hak ediş zamanı ile ilgili süre için ne kadar uzun tutarlarsa çalışanlar o kadar fazla kendi yanlarında çalışacak olduğu gibi aynı zamanda e, hak edecek oldukları para miktarı da artacak olduğundan dolayı birikimleri de daha fazlalaşma ihtimaliyle karşı karşıya olacak. Bu tablo özellikle bir Ocak iki bin on üçten sonra geçerli olan ve tüm grup emeklilik sözleşmelerinde hak ediş süresinin ne kadar olduğunu gösterilmesi açısından önem taşıyan bir tablo. Tüm grup emeklilik sözleşmelerinde bu tablo ile ilgili verilerin yer alması ama bu verinin sadece yıl olarak gösterilmesi, yani hak ediş, hak kazanma süresi beş yıl, üç yıl, yedi yıl gibi sürenin olması çok önemli bir unsurdur.
Sponsor kuruluş tarafından kuruluştaki işine haklı nedenle fesih haricinde son verilmesi ya da katılımcının iş kanununa göre haklı nedenle işten ayrılması ya da maluliyet gibi zorunlu nedenlerle işinden ayrılması, sponsor kuruluşun aktarım durumu hariç, hariç işveren e, <laughs> grup emeklilik sözleşmesini feshetmesi ya da iflas, konkordata ilan etmesi halinde katılımcı spor kurul, sponsor kuruluş tarafından kendi ad ve hesabına ödenen katkı payları ve bunların getirilerinin tümüne hak kazanma süresi tamamlanmaksızın e, tamamlanmasını beklemeksizin hak kazanır. Yani işverenin iflas etmesi, konkordata ilan etmesi, haklı neden haricinde işverenin çalışanın işini feshetmesi, maluliyet durumunun olması gibi durumlarda herhangi bir süreyi beklemeksizin paranın tamamına çalışan ya da katılımcı hak kazanır. Katılımcının vefatı halinde ise e, maluliyet haricinde bir durum diye düşünelim. Vefat halinde ise diyoruz ki birikim hak kazanma süresinin tamamlanmasını beklenmeksizin emeklilik sözleşmesinde belirtilen lehtara ya da kanuni mirasçılara ödenmekle yükümlüdür. Yani vefat halinde bakıldığı anda e, vefat durumu gerçekleştiği zaman hak kazanma süresinin kaç yıl olduğu ya da sistemde katılımcının kaç yıl kalmış olduğu hiçbir şekilde dikkate alınmaksızın bütün içeride birikmiş olan parası lehtarına ya da kanuni mirasçısına ödenir. Hak kazanılan birikimin transfer yoluyla aktarılması ya da ödenmesi ise emeklilik sözleşmesinde belirtilen hak kazanma süresi tamamlandıktan sonra işveren grup emeklilik sözleşmesi kapsamında sponsor kuruluş tarafından katılımcı adına katkı payı ödemesi yapılmaya devam edildiği süre boyunca hesabında bulunan birikim katılımcının bu sözleşmeye bağlı hesabında kalmaya da devam eder. Hak kazanma süresi tamamlandıktan sonra sponsor kuruluş tarafından katılımcı adına katkı payı ödenmesine son verilmesi halinde ise bu birikim katılımcının hesabında kalmaya devam eder ya da yazılı talep doğrultusunda katılımcının aynı ya da başka bir şirkette yürürlükte olan ya da sıfırdan yeni başladığı bir bireysel ya da gruba bağlı bireysel emeklilik sözleşmesine transfer yoluyla aktarılabilir. Transfer yoluyla aktarım işleminde birikimle birlikte sistemde geçirilen süre bilgisi de ilgili şirkete iletilir. Katılımcının sistemden ayrılmak istemesi halinde ise bu birikim kendisine ödenir.
Katılımcının hak kazanma süresi tamamlanmadan sponsor kuruluştaki işinden ayrılması durumunda ise sponsor kuruluş tarafından katılımcı ad ve hesabına ödenen katkı payları ve bunların getirilerinden katılımcının hak ettiği tutar, katılımcının <coughs> aynı ya da başka bir şirketteki mevcut ya da yeni düzenlenen bireysel ya da gruba bağlı bireysel emeklilik sözleşmesine transfer yoluyla aktarılır ya da doğrudan katılımcıya ödenir. Katılımcı istediği takdirde ilgili grup emeklilik planı çerçevesinde katkı payı ödediği gruba bağlı bireysel emeklilik sözleşmesini devam ettirebilir. İsterse hala ödeme yapılabilir. Belirtilen sebepler haricinde herhangi bir sebeple işten ayrılma ya da gruba, grup emeklilik planından çıkarılma durumunda katılımcı tarafından hak kazanılmayan tutarlarsa sponsor kuruluşa ödenir.